Anladın. Al.
Meryem Hanım geçmiş olsun. Nasıl düştünüz?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsunuz.
Evet.
Kendi kuyunuza mı düştünüz?
Evet.
Kendi bahçenize.
Evet.
Bayındır'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
Nerede? Bayındır'ın içinden mi?
Çayırda.
İçinden.
Çayırda.
Çay.
Çaylı.
Çaylı.
Çayırda. Çayırda.
Anlamıyorum ki.
Çaylı mı?
Çayırda.
Çay.
Çayırda mı?
Evet, çayırda.
Ha.
Çayırda diyor, çayırda.
Çayırda.
Çayır'da. Çocuğunuz var mı Meryem Hanım?
Var.
Kaç tane?
Üç tane.
Üç tane. Üç mü?
Evet.
İyi, Allah bağışlasın.
Sağ.
Kazayla mı düştünüz evde çalışırken?
Hatırlamıyorum falan kazayla.
Hatırlamıyorum.
Ercan seni yatırma.
Anladım.
Kuyu evinden mi?
Peki geçmiş olsun, ucuz atlatmışsınız.
Hocam kısaca bir sağlık durumu nasıl? Geldiğinde nasıldı?
Geldiğinde genel durumu iyiydi. Arkadaşlarım bize verdiği bilgiye göre şuuru açık, <clears throat> herhangi bir sorunu görünmüyordu. Ancak e, kuyuya düşme vakası olması nedeniyle vücudunda değişik yerlerde kırıklar olabilirdi, kanamalar olabilirdi. Bunun için bazı tetkikler yaptık. Bu tetkiklerin sonuçları çıktı. Şu anda herhangi bir <clears throat> kırık yok, kanama belirtisi yok. Ama <clears throat> bir gün süreyle en azından genel durumunu takip etmek üzere servise alacağız.
Peki hocam, teşekkürler.
Bayındır'da psikiyatri psikiyatri görüyor. Bizde gözükmüyor abi. O yüzden çok rahat iletişim kurmuyor yani.
Siz tarlada mı çalışıyordunuz? Nasıl oldu?
Evet, tarlada.
Efendim?
Hayvancılık yapıyorum.
Hayvancılık yapıyorsunuz.
Evet.
Hayvanlara mı bakıyordunuz? Kuyuyu görmediniz mi? Nasıl oldu?
Hatırlamıyorum ama.
Bir şey hatırlamıyorsunuz.
Bir şey hatırlamıyorum.
Su var mıydı kuyunun?
Peki geçmiş olsun.
Sağ ol.
Su var mıydı acaba?
Su yokmuş herhalde. Beton, ıslak beton zemin.
Kuyu sizin kuyu muydu?
Evet.
Kendi kuyunuz. Su var mıydı kuyunun içinde?
Yok.
Yoktu.
Yani bir yere değer.